Merhaba sevgili arkadaşlar. Yine yepyeni bir haftayı da sizlerle birlikteyiz. Güzel bir hafta, ilginç bir hafta. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta yeni ay Başak Burcu'nda doğmuştu. Yeni ayın etkilerini göstermeye devam ediyor ve artı başka bir şey var. Salı gününden itibaren Merkür Aslan'dan Başak Burcu'na geçiyor ve Güneş'le birlikte ve yeni ayın etkileri de devam ederek Başak Burcu'ndaki etkileşimle devam ediyor. Peki siz sevgili koçlar, yükselen burcu ve ay burcu koç olanlar bakalım bu haftayı nasıl geçirecekler? Öncelikle salıya kadar biraz dikkatli olun. Çünkü salı henüz daha Merkür Aslan Burcu'nda. Biraz aceleci bir tavırlarınız olacak. Çünkü Merkür artık sizden kaçıyor ya, 6. evinize geçiyor. Hızlı bir toplaşmalar, hızlı arkadaş grupları ile görüşmeler, son ana yetiştirilmesi gereken konular, son anda son noktayı koyabileceğiniz konuların gündeme gelmesi derken kafanız bir hayli karışık olacak sevgili koçlar. Hafta başı birazcık telaşlısınız. Hatta baktığımız zaman hafta başı ay da Akrep Burcu'nda olacağı için birazcık böyle sert, derin düşünüyorsunuz. Olması gereken şeyler olur mu olmaz mı takıntılarınız var. Salıdan itibaren Merkür Başak Burcu'nda. Çalışma disiplininiz çok önemli. Özellikle güneş etkili bir çalışma disiplininiz var. İş yaptığınız ve bulunduğunuz alandaki insanlara biraz daha söz sahibi olmalarını isteyeceksiniz ve kuracağınız diyalogların çok daha sağlam ve gelişmiş düzeyde olmasını ve analitik zekaların bir araya gelmesiyle daha programlı, daha projeleri, akıllıca mantıklı projeler konusunda iş yapacağınızı gösteriyorsunuz ve iş yaptığınız insanlarla disipline çok önem veriyorsunuz. Evet, bu arada Merkür Perşembe, Plüton devam ediyor tabii ki Kova burcu, Oğlak burcundaki retrosuna. Fakat Perşembeden sonra Oğlak burcundaki Plüton yavaş yavaş ileri hareket etmeye başlıyor. Uranüs retrosunda Boğa burcunda, para burcunuzda olması, para evinizde olması, Oğlak'ın da Perşembeden sonra ileri hareket etmesiyle geride kalmış iş kariyerinizle ilgili konuları gündemi kaplıyor ama biraz dikkatli olmanız gerektiğinde de ihtar veriyor. Çünkü uzun süredir karmaşık olan bir konuyu Perşembeden sonra çözmeye başlayacaksınız. Bu da sizin için güzel bir şey. Çünkü yeni ayında geçen haftadan desteklemesi ve hızlı dolunaya doğru gitmesi ve ayın 18'inde biliyorsunuz Balık burcunda bir ay tutulması yaşayacağız. Ama yeni ayın etkilerini bu hafta güzel bir şekilde görüyoruz. Plüton'un da Perşembe'den sonra Oğlak'taki retrosundan kurtulup ileri hareket etmesiyle birlikte Uranüs'te güzel bir oluşum içindeler. Bu arada özellikle Yengeç Burcu'ndaki Mars sizi biraz coşkulu yapıyor ama bazı konularda da sert etki veriyor. Mesela aile ve yuva evinizde bazı konuları, annenizle, babanızla, ailenizle konuşmanız gereken konular, evle ilgili tadilatlar, ev sahibinizle ya da iş pozisyonundaki konularla ilgili masa başı toplantıları, biraz sesinizin yüksek çıkması ve işlerinizi zorla insanların size kabul ettirmeye çalışırken sizin ara sıra itirazların. Fakat itirazlarınız dediğim gibi Perşembeden sonra çok daha iyi olacak. En güzel toprak ve su enerjisi tamamlanmış olacak. Sizi parasal anlamda, kariyer anlamında, iş anlamında çok daha avantajlı duruma getirecek. Evet, Perşembeden sonra verilen sözlerin yerine getirilmesi konusunda oldukça titiz davranacaksınız diyoruz. Ve sevgili koçlar, haftaya evet tutulmalarda görüşeceğiz diyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi ki varsınız.